Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım bugün yine İnternet Cafe Simülatör'deyiz. Hemen şöyle gidelim, dükkanımızı açalım. Bugün yeni bilgisayarları kuracağız arkadaşlar. Laptop kurduk geçen hafta. Bugün işleteceğiz. Bugün retro makinelerini yenileyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım burada ne var. Bu en pahalısı mıydı acaba? Bu değil, bu da değil. Evet, şöyle bir gidelim, dükkanımızı açalım, dükkanımızı temizleyelim. Hemen şunu bir alalım, şöyle süpürelim. Bugün iki tane de PlayStation alabilir miyiz? Bakarız, alırız çünkü bugün bayağı bir para kazanırız. Çünkü bu laptop makinelerimizi de kurduk. Bakalım burada da var. Buraya iki tane PlayStation makinesi kuracağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Burada pislik var mı? Bir bakalım. Yok. Güzel. Onda bir arızam vardı. Bir bakalım. Bunu da şöyle bıraktık. Bu tamam. Bunun nesi varmış? Aa, bir konsol gelmiş. Ya Allah'ım ya. İşte böyle bug'lar olabiliyor arkadaşlar. Bu bedavadan geldi. İyi. Böyle bug'lar olabiliyor bazen. Şunu şöyle bir atalım. İyi bari bir tane almamıza gerek yok. Şöyle kapımızı da açalım. Müşterilerimiz gelsin. Biz de bilgisayarımızı açalım. Başlayalım. Masadan başlayalım arkadaşlar. Ne kadar tutuyormuş bu?
bin. Şu anlık bunu ödeyecek paramız yok. Şimdi geçen gün hep laptop paralarını ödedik. Şimdi bundan bir tane verelim bu. Bundan. Bunun en pahalısı hangisiydi? Bu. Bir tane de bundan verelim. Bir tane de masa koltuk vereceğiz sipariş. Evet, monitör. Monitör de vereceğiz. Yok, monitör değil, pardon. Ekran. Bu da üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Şu siparişlerimizi bir alalım biz. Yo, ya da bir dakika, masayı da verelim. Masayı. Masalar hep masalar burada. Buydu. Bunu da sipariş verelim. Ve gerileri gelir çünkü şimdi dükkanımızı büyüttük arkadaşlar. Çok müşteri gelecek bugün. Bu ne? Bu PlayStation. İki tane daha kurduğumuz zaman tamamdır. Şimdi daha üst taraflar var. Üst tarafları da açacağız. Onu bugün de açabiliriz bakarsınız. Bu hangisi? Yani masamız tamam. Şunu şöyle bir hemen koyalım. Tamamdır. Masamız tamam. PlayStation'ımız da tamam. Şimdi bir ekranımızda zaten bir tane, bu ne? Ha, bu konsolumuz. Hemen şunu bir şöyle şunu bir oturtalım. Tamam, bir ekranımızda. Abi çık git. Şimdi hemen bir monitörümüzü alalım. En pahalı buydu.
Tamam. Şimdi koltuğumuz kaldı. Koltuğumuzu da alalım hemen. Bakalım paramız yetiyor mu? Bir dakika. Dur dur dur. Bak, İbneye bak sen, bak geldi. Ya çık hadi be kardeşim be. Bir şey almadan. Şerefsiz seni. Şimdi masalar. Monitör. Bakalım. Hangisiydi bu? Yetmiyor. Yet ha, şimdi yetiyor. Yine mi yetmiyor? Bu nasıl yet? Şimdi yeter. Tamam. Şimdi bir tane daha PlayStation'ımızı kurduk. Şimdi ikinciyi kurmak için bekleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bir pesimizi daha kurduk. Bakın hemen üç bin oldu. Çok güzel. Hemen bir masa siparişi verelim. Ondan sonra ya şu faturaları bir ödeyelim de. Şu faturaları bir ödeyelim. Hemen şuradan bir bakalım ne alabiliriz. Sandalye alamayız. Vantilatör değil. Evet, konsol şey alabiliriz. Mouse şey almayacağız. Monitör değil.
Lojistik almayacağız. Bu bunda da az paramız lazım. Masaya bakalım. Masadan başlayalım. Bu monitör, masalar. Bu, buydu herhalde. Evet bu. Hemen bundan bir başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi bunları yaptıktan sonra bakacağız. Bunu da aldık. Tamam. Ya illa siz çıkacaksınız ha. Çek. Kalk abi kalk. Kalk sapık herif. Nerelere giriyorsunuz ya? Bu da tamam. Şimdi şu masamızı bir alalım. Şuraya bunu da kuralım. Döndürdük. Tamam. Şimdi gidelim. Aa. Ne? Seni ibne seni. Masamız çalındı arkadaşlar. Masamız gitti. Şu aldığımız masayı oraya kuracağız. Yeni bir masa daha alacağız. Burada iş yaparken hırsız götürdü onu. Nereye de götürmüş. Ne oldu abi ya?
Orada işlerle ilgileniyorduk. Orada işlerle ilgilenince <clears throat> gelmiş masayı götürmüş. Şunu az şöyle koyalım. Tamam, şunu da alalım. Tamamdır, bu tamam. Bunu kuracağız şimdi. Ya durup durup iş açtı başımıza. Ay be. Bir kere işler ters gidince böyle gidiyor arkadaşlar. Tamam. Şunu da kuralım hemen. Abi bir dur ya. Bu da tamam herhalde. Tamam. Bak. Bakalım hele daha bir şey çalmış mı? Burada bir tane bunun, bunun nesi var? Bir dakika. Hemen şunu da kuralım. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi gidelim yeni bir tane alalım arkadaşlar.
Evet, masadan başlayalım. Masa, monitör değil de ekran. Şu. Oo, hepsini kurabiliriz. Sandalye. Tamamdır. Hepsi tamam. A B C tamam. Bu ekran. Büyük ihtimal. Şunu şöyle bir bırakalım. Kaç oldu saat? Evet. Dükkanımızı kapatalım. Şunları taşıyalım. Zaten müşterimiz de yok. Bu ne? Koltuk. <clears throat> Bu. Kardeşim bu niye gelmiyor masaya? Bu herhalde masamız. Bakalım. Evet, masamız. İki gündür video atamadık arkadaşlar. Bugün belki bir video atabiliriz. Videolarımızı paylaşın arkadaşlar. Zor bir şey değil yani. Gerçekten. Paylaşın, beğenin. Yani destek verin. Önemli olan sizin destekleriniz. Bu da tamam. Hemen şuna da bir bakalım.
Tamamdır. Bu da tamam. Dükkanımız kapandı. Gidelim bir uyuyalım. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü bunları kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Yoksa bunları uzun uzun geçmeye kalksak, yani videoyu bir başlasak bir buçuk saatte zaten bitiririz oyunu. Yeni oyunlar arayışı içindeyim arkadaşlar. Yeni oyunlarımız gelecek. Yani artık her gün aynı oyunlar, aynı oyunlar. Yani biliyorum, izlenmelerden anlıyorum, sıkıldınız. Yani ben de sıkıldım. Bunu söyleyebilirim. Hemen şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi videolarımızı paylaşalım. Arkadaşlarımıza önerelim. Ne kadar çabuk büyürsek o kadar iyi. Allah'a emanet olun arkadaşlar.